Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ve aha böyle deli dana gibi zıplayan arkadaş kim diye soracak olursanız tabii ki de Cihan.
Cici.
Şimdi <laughs> yani uzun zamandır çekmiyorduk.
Yani.
Böyle nereye gitti lan bu?
Ah! Ya tamam hadi uzatma ya, başlayalım oğlum.
<laughs> Uzun zamandır böyle co-op mop çekmiyorduk. Ben de, daha doğrusu biz de dedik. Ben niye kendi şeyimi alıyorsam hemen beraber çekelim. Yani niye çekmiyoruz dedik ve boş fırsat, hemen boş fırsat, boş vakitte hemen çekiyoruz.
Boş fırsatları çok değerlendiriyoruz ya, böyle boş fırsatlar özellikle.
Boş fırsatlar, evet. Boş boş fırsatları çok değerlendiriyoruz.
Boş fırsatlara bayılıyoruz. Ya ben balta alacağım lan.
Al balta abi, ben levyemi aldım hani.
Aa ben yardırıyorum. Aa, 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 aa.
Sakin ol şampiyon ya.
Ben girdim.
Adam
Allah! Oğlum gel lan.
bana ne ya?
Whoa, is that a zombie? Like a zombie?
Aa, aa.
La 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 la.
Aslında hiç balta falan mal gibi bakıyor lan bunlar.
Oğlum silah mı levye mi? Bak kararsız kaldım. Neyse silah alayım. Levyeye gerek yok şimdilik. O herkes birine dalıyor. Ne güzel ne güzel. Ben de bari birilerine dalayım.
Aa kellesini uçurdum lan.
La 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 la. Lan! Hayır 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 hayır. Hop.
Grabbing a bile jar. I'm a reload.
Don't shoot teammate diyor.
Here we go.
Don't diyor, shoot diyor, teammate diyor.
Aa pistol diyor lan, pistol.
Sen neredesin?
Pistol nerede benim?
Pistol yok işte.
Aa dur.
Onun yerine balta aldın.
Aldım pistol. Yok lan şunu aldım köşeden.
Levye. Balta, levye, levye, balta.
Aa, şu an mesela.
Neredesin? Niye sıktın ki şimdi? ML weapon.
<laughs> Adam dedik ya.
Hayır canım, istemiyorum ML.
Ben de ispatlamak istedim kendimi.
Oğlum balkondan balkona mı gideceğiz? Ben bir bok anlamadım.
Guns right here.
Guys right here.
Ben bir tane burada zombi buldum.
Aa, bak bak bak, koşa koşa zombi geliyor.
Birkaç tane daha bayağı buldum ben.
Oğlum sen niye öyle zıplaya zıplaya? Aa, amına koyayım. Sen niye al? Ateşli o zombi olmaya mı niyetlisin oğlum ya?
Oğlum, ne oluyor lan? Kaldım burada ben.
İşte öyle ateşlerin içine atlarsan.
Neyse bari. Orada kaldıysam geri döneyim.
Healing.
<laughs> Öyle ateşlerin içine atlarsan.
Ya bu kadar odun bir oyun stili olmaz yalnız bendeki de ya. Direkt şeyi bastım da kendime.
Lan çekil çekil.
Oğlum bana niye vuruyor?
Zombiye sıkıyordum, sen araya girdin. Aa, zombi geliyormuş lan, niye söylemiyorsunuz?
Uğraş dur lan orada, ben gidiyorum.
Öldüler zaten. Abi o ne ya? Sen de mi zıpla, gidişe bak. Sen bak Counter Strike oynuyor.
Lan.
Why don't we save them bullets for the zombies?
Ay şuna bayılıyorum ya böyle ateş edip. Ana patladı lan.
Neyi patladı? Ya neyi patlatıyor bu?
Boom.
Şimdi nereye? Neyse Cihan'ı takip edelim. Tamam vazgeçtim. Adam alevlerin içine atıyor bize. Get pain pills diyor ya.
Ya oğlum buradan niye geçilmiyor ya?
Oğlum ateş var.
Ateşte yürümüyor mu? Allah Allah.
Ya ateşin içinden yürümeye <laughs> niye çalışıyorsun sen? Gerçekte de denesene onu.
Niye yürümeyeyim ya?
<laughs> Pil mi? Ne pili?
Aha. Aa ya buldum lan yine ben zombi.
Aa çıkıyor. Oo zombi. Açsana kapıyı.
Aa öldü lan.
Açsana kapıyı. Kapıyı aç.
Öldü lan.
I like the sound of that.
<laughs> Kapıyı.
<laughs> Seyra kapattım da açtılar onlar.
Gel.
Reloading.
Oğlum neden başka silah yok?
Oha!
Lan!
Aa!
Amına kodum ne düştün koça saldırıyorsun?
Reloading.
Ya zombiler var.
Lan yine. Oğlum bu <laughs> Oğlum bu koç orta malı oldu, orospu oldu.
<laughs>
<laughs> Herkes koça saldırıyor.
Why would you think shooting me is a good idea?
Hunter ona saldırdı. Bir tane ufak bir şey vardı, o ona saldırdı.
Aa, öldü lan.
Magnum pistol. Oo, oo, aldım bile, çok geç.
Aa! Pistol bende. Aa, bunun mermisi sınırsız ama değil mi? O zaman siktir et ya.
He, pistolün mermisi sınırsızmış.
Benim pistolüm var. Baba.
Ana! Cihan!
Ne lan?
<laughs> Camdan çık.
Arkanda zombi var ya. Balta.
Hiç görmedim, umurumda değil.
Aha! Odun motoru. O benim. O benim.
Chainsaw. Oh baby. O beyzbol sopasını da ben alırım vallahi, amınıza kodum. Şimdi oğlum niye bana zarar veriyorsun ki? Beyzbol sopasıyla kafana geçiririm yani. Abo. Cihan'a vermeyecektik onu.
Türk keserim ha. <laughs>
Seriously.
Kestim bile götünü. Elektro şarjı ben aldım. Ya o
<laughs>
Adrenaline shot here.
<laughs> gidiyor herhalde odun motorunu yemeğe.
Adrenalin ne lan?
Grabbing a shot.
Aldım da amına koyayım, bu ne ya? Bilmeden oynuyoruz oyunu var ya.
Hazmat suit.
Aslında oynamıştım lan ben önceden bunu bayağı.
Ya ben de arkadaşla oynadım da şimdi seninle hiç oynamadım. Ya çekil ya, biraz da bize bırak.
Bile unutuyoruz biz beraber oynayınca.
He?
Bilsek bile unutuyoruz beraber oynayınca diyorum.
He ya.
Odun motorum bitiyor. Şarjı bitiyor ya.
Odun motorun.
Ha, odun motorunun şarjı bitiyor.
Odun motoru.
Aa gel lan buraya gel.
Asansöre mi?
Elevator to fight.
Bırak bırak onları, bırak bırak.
I don't know how to fight during a zombie apocalypse.
Ya tüh be, onlarsız gidemiyormuşuz.
Holy shit. This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Kim konuşuyor lan?
Götünü şoklarım ha.
Shit, shit, shit.
Bak görüyor musun?
The hell
Şoklarım götünü.
<laughs> Oğlum o ben öldükten sonra lazım olacak tekrar hayata getirmek için.
Şoklarım lan!
My name's Alice.
Hey, name's Rochelle. You?
Olsun ben her türlü şoklarım.
Patlatırım ha. Burada patlatırım.
Sticking around long.
At lan.
Let's stay together for a little while longer.
Götünü keserim ha bak. Odun motorunu görüyor musun bak? Şşt, bak. Bak görüyor musun?
<laughs> Odun motoru. Ya.
Aa, silah benim.
Heh.
Aa, aa.
Siktir git. Adam silahı da aldı. Bir tane daha alabiliyormuşuz. Ya amına koyayım, ne oluyor?
Bir hayır. Aa, hayır.
Ne oluyor ya?
Hayır.
Ben bir bok anlamadım bu işten.
Aa.
It's like,
Ya ne anlamadın oğlum? Geliyorlar sen de ateş ediyorsun işte ya.
Hadi be. <laughs> Vallahi mı? <laughs>
<laughs> Allah Allah anlamadın mı? Yemin ederim ki iki gözün önüme aksın.
search these rooms, y'all. Might be some
Ya bakar mısın ya, adam bunny jump mı ne yapıyor? Oğlum sen heal'le bak, oyun bana diyor heal diyor, druid'i diyor, heal'le diyor.
Yıllar lan o zaman göt.
Sende yok mu amına kodum?
Yo.
<laughs> Öküz.
Bende şey var. Adrenalin var. Al onu da vurdum götüme.
Adrenalin. <laughs> Amına koyayım. Ya bir bok görünmüyor.
Oha lan bende ses bir garip oldu.
He?
bottle.
Ses bir garip oldu bende.
Ben de hep öyleydi.
Aa,
Ya ne oluyor ya? Ya amına koyayım böyle oyunun.
neymiş lan? Alamıyorum. Elektroşok vurayım mı götüne?
<laughs> Adam hala elektroşokta ya.
Buna zehir. Aa, şey verdi ağrı kesici.
Ya yürü ya.
Eyvallah. İçtim.
Oha, bir şeyler zıplıyor yine. Anan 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 anan.
Kill that zombie bitch shit.
Anan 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 anan. Cihan neredesin?
Yanındayım. Kör müsün?
Körüm.
Ateş etmeyeceğim.
Boomer.
Atlayın lan üstüne. <laughs> Gel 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 gel. Kim var bak.
Cihan dur.
Kim var?
Heal'leyeceğim seni.
Gel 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 gel. <laughs> Oğlum.
Ya Allah'ım ya.
Bana değil Sabri'ye dalacak.
Koşun.
<laughs>
Reload.
Oha. Ne oldu lan orada?
<laughs> Bomba attım.
Üstünüze ana lan!
Durun durun. <laughs>
Ya bu.
Quit screwing around. Let's get inside.
Ya shotgun neyse tam bölüm bitti.
Ya, başardık.
<laughs> Amına koyayım. Ne olduğunu anlamadım ki ben.
Abi vallahi ya. Lan zombiler bu kadar şey mi aciz yaratıklar lan.
Hayır onu geçtim.
Ölüyorlar bir de.
Onu geçtim abi, şimdi neydi yani bu? Millet bu kadar önerdi hani oyunu, bu mu? Öyle gidiyoruz, zombileri öldürüyoruz, bu.
Yok lan aslında ileride kola mola alıyoruz. Çok eğlenceli.
Kola alıyoruz, çok eğlenceli. <laughs>
<laughs> Abi kola alıyorsun onu sonra takasta falan kullanıyorsun galiba. Öyle bir şey vardı. Ama kola vardı ondan eminim.
Abi o şey olmasın. Sen söyle adını. Dead Island olmasın.
Yok lan buradaydı. Ben Dead Island'da oynamadım.
<laughs> Ne bileyim hani. <laughs> Çünkü biraz RPG ol. Ha hatırladım o bölümü, tamam. Şimdi hatırladım. Bir görev veriyordu. Bir dükkandan kola almanı istiyordu bir tane adam.
Special bak. Orada. Ha. Vuracağım kendime bir tane ya.
Ne yapıyorsun sen?
Oğlum rap yapıyormuş gibi <laughs> bağlıyor lan kendini sargıları falan.
He işte <laughs> o yüzden ne yapıyorsun sen dedim.
Elektroşoku sen alsana lan.
Dur ya, ilk önce kendim bir şey diyeyim de. Heal'leyim. Al yine aldı ya.
<clears throat>
<laughs> Use the W W W W. Hani lan W W W defibrilatör.
Ne?
Nerede lan o işte elektroşok nereye attın?
Ne diyorsun lan? Masadaydı, aldılar herhalde. Bakayım.
Hemen ırıspı ya, kesin ırıspı almıştır.
Sen de lan geri zekalı. <laughs> Ne yaptın farkında ya.
<laughs> Ben de işini amına koyayım. Çıksak mı? <laughs> La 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 la. La la. Oğlum laglı lan bu sunucu.
Şey eğlenceli.
Oğlum laglı lan bu sunucu.
Sunucu kim ya? Sunucu. Kim o? Kim kurdu oyunu?
<laughs>
O bir yalasın ya.
Bu bir yalasın. <laughs> Değil mi?
<laughs> Ya ben de böyle bodoslama giriyorum her yere.
Hiç etrafında zombiler var, seni öldürüyorlar.
Aa, smoker.
O ne lan öyle? Mortal Kombat'taki smoke gibi.
Lan! Yere düşürdüler lan. Aa!
Aaaa! Cihan'a yapamazsınız bunu. Da kız kurtardı seni zaten.
Ben gidiyorum.
Aha. Ya amına koduğumun lagı. Kimseyi kurtaramıyorum lan lag yüzünden. Tam koşarken lag oluyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Cihan Bey ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ya oğlum dur ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Arkada almaya çalışıyorum ben bunu.
<laughs> Oğlum ben o kadar hızlı şutör değilim. <laughs>
Reloading! Hey, I got a bile bomb here.
Benim ne ara öyle hemen zombi görüp de öldürdüğümü gördün.
I got these pills.
Bu ne lan?
Boomer bile here.
Oğlum yere düştü, bir şey alamıyorum lan.
Demek ki dolu.
Bu ne?
Dur ben de alayım.
Sümük gibi bir şey var içinde, yeşil yeşil.
Iıı, iğrenç. Ananı. Ya ne yapıyorsun ya?
Osuruk gibi bir şey çıktı lan.
<laughs>
<laughs> O ne lan?
Hey Allah'ım ya.
Zehir falan bir şey mi ki?
Adam ya bu ne ya?
Oha. Oha. Kustu lan üstüme.
Damn, Annie, I'm reloading.
Ya ne oluyor?
Oğlum al dil attı biri bana ya.
Dil attı bir.
<laughs>
<laughs> Dil attı. Amına koyayım ya.
Dakikada 65 dil darbesi.
<laughs> Oğlum nerede? Ya oğlum nereye gideceğiz biz?
Aşağıya ya herhalde öyleydi, öyle hatırlıyorum. Aa, balta var lan.
Al.
Ben de balta görünce dayanamıyorum.
<laughs> Aa balta <laughs> falan. Reloading. Reloading. Oğlum mermi kalmadı bende.
Benim tabancam var. Aa.
Replace your weapon. Ha tamam olur vallahi.
Nerede lan? Nerede weapon?
Weapons! Weapons over here.
Oha! Lan!
Ne oldu lan? Yine bir dil mi attı?
Yok, direkt atladı üstüme ya.
Oğlum bu bölümde de ortalık orospusu sen oldun.
Öyle oldu ya.
Herkes sana atlıyor.
Dur üstlerine şuraya.
Geciktim baby biraz.
Dur gelsinler de bir.
<laughs>
Oğlum mal gibi niye dalıyorsun? <clears throat>
Sana özendim.
Reloading.
La la. Ya höst! Uzak dur.
Yine bir adrenalin aldım.
Oğlum adrenalin.
Helal lan.
Oha, iki zombi birbirine çarpıştı lan. Ana adamlar başka bir yere gidiyor.
Neredesin sen lan?
Ben apayrı bir yerdeydim.
Aa tüp buldum lan.
Oh, he's just up ahead.
Ne haber? He? Ya oğlum tüp lazım lan bana.
Tüp buldum.
Evdeki tüp bitti, onu boş yere harcama.
Neredesin? Ah al götüne sokar.
Heh, ver onu eve götüreceğim.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs>
Al.
Heh. Tüpçü oldum.
<laughs> Tutuşun çok fena lan.
<laughs> Oğlum.
Sanki pet şişe taşıyormuş gibi.
<laughs> Oğlum sizin eve tüpçü girmiş.
Elinde patlatamıyor muyum onu ya? <laughs> Max troll.
Oha lan, tüple zombilere vurabiliyorum.
Onu atıp patlatabiliyorsun falan.
Hurra. Ben tüple zombi döveceğim abi.
Oğlum bir gidin ya. Gidin lan.
Come on, man, it's not funny anymore.
Tüpü verin lan.
Ya amına koyayım.
Oha.
<laughs> Oha bir şey uçtu.
Aa patlattım tüpü. <laughs>
Lan yine koça bir şeyler saldırıyor amına.
Amına.
I'm a reload.
<laughs> Lan. <clears throat>
Onlar bir yalasın ya. <laughs>
Grabbing fireball. Bottle pew pew.
Amınım diye bir kelime var. Ne anlama geliyor lan o?
Ne?
Amınım.
Amına amına ne lan?
Oğlum Türkçedeki en anlamsız şeydir ya amın.
Amına amına.
Ne lan o öyle? <laughs>
<laughs> Zorla sövüyormuş gibi. Amın amın amın. Amın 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 amın.
All right, all right.
Oo adam achievement aldı vay.
Anda yerinde.
Ay.
Ay.
Vay. Vay öyle olsun vay.
Hadi oğlum.
Hadi görüşürüz o zaman. <laughs> Adam gitti. Biz de gideriz. Ne yani nedir?
Over the dumpster.
Aa.
Oha! Oha bu ne? Yakarım ulan çıranızı. Bu baby çok seksi oldu bu. Ben tuttum bunu. Bu ne? Ne ki bu? Ne olduğunu çözseydim.
Ateşli mermi aldın ya.
Ateşli mermi. Ya ben lan arada tecavüz ediyorlar, kurtarın beni lan.
<laughs> İzleyeceğim.
Lan kurtar beni lan. Ya sikiyorlar ebemi.
Kurtarırlar.
Hiç sallamıyor bile ya. Koç kurtardı beni ya.
İzliyorum. Çok böyle 5-6 kişi.
Koç bir şey atsaydın.
Koç ortalık malı oldu.
Good to go.
Adamın kendi ayrı yok.
These here zombies are trying to kill me.
Aa tüp var gel. Gel tüp vereyim ya.
<laughs> Gel tüp vereyim.
Al.
<laughs> Eyo tüp. <laughs> Ya! Tüple dalıyorum.
Adama tüp verdim çıkaran. Ah, ah, ah!
Oh, great. Now they're spitting.
Hayır! Cadıya saldırdım.
Ya cadı! Hı, tecavüz etsin sana.
Ben yerdeyim.
Hı, edin lan, tecavüz edin. Hı. Edin, kurtarmamıştı o beni.
Koç kurtarıyor ya. Aslı koç.
Koç adam ya.
Ah, ah.
Ya bunlar nereden geldi bu kadar zombi ya? Hay anasını avradını bacısını sülalesini soyunu sopunu ya.
Tohumunu.
Roşelciğim şunu sen alır mısın?
Ah! Ne?
Sana demiyorum be. Kıza vuruyorum. <laughs> Şu an of çok yanlış. Rochelle'in kurtarılmaya ihtiyaç.
Niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum?
There's a bio bomb right there.
Ay Allah'ım ya. Ya ne oluyor lan orada?
Sen anlamazsın.
Hey, some guns here.
Hey koç süpersin.
Gel gel. Aa,
Oh, yeah.
ben de koça
Hey be koç.
Oh, yeah. Oh, yeah.
basayım bari.
Koç adamım ya. Koç ya. Koçum benim.
All good.
Oğlum güzel
<laughs>
Guns right here.
diziydi lan o be.
Koçum benim.
Ha, ben hep izliyordum onu.
He ya. İyiydi be.
Pipe bomb.
Yani kötü de değildi hani iyiydi.